FETÖ'cülerin on beş Temmuz darbe planları deşifre oldu. Gazeteci yazar Aslan Değirmenci'nin Akıncı Üssü'nün Şifreleri, Darbenin Arka Planı kitabı pek çok sır perdesini aralıyor.
Akıncı Üssü'nün şifreleri deşifre oldu. Gazeteci yazar Aslan Değirmenci tarafından kaleme alınan Akıncı Üssü'nün şifreleri darbenin perde arkası Adil Öksüz hakkında çarpıcı bilgiler veriyor.
En kritik toplantıyı yirmi yedi Mayıs tarihinde yapıyorlar. Bu bir tesadüf değil. Bilinçli seçilmiş bir tarih. Çünkü artık darbenin adını koyuyorlar. Sadece darbenin adını da koymuyorlar. O kirli masada Cumhurbaşkanımızla suikastın arka planı konuşuluyor.
Kitapta örgüt üyelerinin hücresel bağlantılarından iletişim ağlarına kadar pek çok detay ortaya çıkıyor. Gazeteci yazar Aslan Değirmenci, Öksüz başkanlığında gerçekleştirilen darbe toplantılarına da değindi.
Yani öyle bir terapi ediyor ki darbe olacak, darbeden sonra da Akıncı üssüne Fethullah Gülen gelecek, burada konaklayacak, sizinle zaman geçirecek diyor. Israrla sıkı yönetime karşı çıkanlara şöyle diyor tırnak içerisinde. Geri adım atanlar Allah tarafından cezalandırılır, yakınlarının başlarına bir musibet gelir.
Değirmenci, darbenin bir ve iki numaralı isimlerini açıkladı.
Akıncı Üssü ve etrafındaki hava harekatını yöneten, Cumhurbaşkanımıza suikast girişimini planlayan Ak- Akın Öztürk'le Adil Öksüz'dür.
Kitapta en çarpıcı bölümse Adil Öksüz'ün etrafına topladığı askerlere ettirdiği yemin oldu.
İslam üzerine bir yemin yok, yemin yok. Burada sapkınlıklarını ortaya çıkartan bir yemin var.